Mata Hari, Gündüzün Gözü ve Gölgenin Sırrı. Hollanda'nın küçük ve sakin şehri Leeuwarden'de 7 Ağustos 1876'da Margaretha Geertruida Zelle dünyaya geldi. Çocukluğu sessiz ve hüzünlüydü. Babası erken yaşta onu terk etmiş, annesi ise kısa süre sonra ölmüştü. Bu kayıplar Margareta'yı erken yaşta olgunlaştırdı. Hayata karşı hem meraklı hem de temkinli bakmayı öğrendi. Genç yaşta, 19 yaşında Hollandalı bir subay olan Rudolf MacLeod ile evlendi ve Endonezya'ya, Uzak Doğu'nun egzotik topraklarına taşındı. Fakat bu evlilik Margareta'nın özgür ruhuna zincir vurmuştu. Kocasının sertliği ve uzak diyarlardaki yalnızlık, onun hayallerine ket vuruyordu. Çaresiz bir şekilde Hollanda'ya geri döndü ve 1902'de boşandı. Paris'in ışıkları ve çılgınlığı, Margareta'yı bambaşka bir hayatın içine çekti. Sahne sanatlarına merakı, egzotik güzelliği ve kıvrak zekası sayesinde hızla bir dans yıldızı haline geldi. Kendisini artık Mata Hari olarak tanıtıyordu. Malayca gündüzün gözü anlamına gelen bu isim, hem gizemini hem de çekiciliğini simgeliyordu. Dansları Avrupalı elitleri büyülüyordu. Sahnede sadece bedenini değil, gizemli ruhunu da sergiliyordu. Fakat savaş gölgesi Paris'e de uğramıştı. BirinciDünyaSavaşı başladığında Avrupa ikiye bölünmüştü ve Mata Hari'nin özel hayatı casusluk hikayelerine konu olmaya başladı. Mata Hari'nin Almanya ve Fransa arasında bilgi aktardığı söylentileri hızla yayıldı. İnsanlar onu büyüleyici ve tehlikeli bir kadın olarak görüyordu. Sahnedeki cazibesi, onun bu karanlık oyunda da yetenekli olduğuna dair söylentileri besliyordu. 1917'de Fransız istihbaratı onu tutukladı. Mahkeme süreci, Mata Hari'nin kaderini çizdi. Kanıtlar çoğu zaman belirsiz ve spekülatifti. Fakat savaşın sert kuralları onun için acımasızdı. 15 Ekim 1917'de Fransa'da kurşuna dizilerek idam edildi. Ölümü, sahne ışıklarının karanlıkla buluştuğu trajik bir anı olarak tarihe geçti. Mata Hari sadece bir dansçı değildi. O, özgürlüğün ve gizemin bir sembolüydü. Hayatı boyunca hem tutkularının hem de gizemli sırlarının peşinden gitmişti. Onun hikayesi, cazibe, aşk, ihanet ve savaşın gölgesinde kaybolan bir kadının romanı gibiydi.